Son dersimizde toprağın, tarımın önemini görmüştük. Bu dersimizde de geçmişten günümüze değişen üretim araçlarını göreceğiz. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Üretim araçları da insanlık tarihi kadar eski. Sonuçta insanlar üretmeye başladıkça üretim araçları da hayatımıza var olmuş ve günümüze kadar gelmiş. Tabii bunun işlevliği değişir. Geçmişteki üretim aracıyla günümüzdeki üretim aracı aynı değil tabii ki ama sonuçta vardı. Ve ilk üretim araçlarını biz tarım sektöründe görüyoruz. Yani tarımla biz üretmeye başlayınca doğal olarak yaptığımız işte saban tarzı küçük aletlerle biz üretim yapmaya başlayacağız. Tabii ektiğimiz buğdayı ne yapmışız? Bu yine doğanın gücünden yararlanarak su değirmenlerinde veya rüzgar değirmenlerinde una dönüştürmüşüz. Bu şekilde basitçe aslında üretim yapmışız. Tabii günümüze doğru gelindikçe işin rengi değişecek. Özellikle sanayi inkılabından sonra makineler işin içine girince insanoğlu da rahatlamaya başlayacak. Ve biz şimdi sanayi inkılabı ile birlikte değişen üretim araçlarını da görelim. Şimdi sanayi inkılabından önce ne vardı? Hayvan gücü vardı, kol gücü vardı. Ama artık sanayi inkılabından sonra buhar gücüyle elde edilen makineler sayesinde artık bu kol gücü ve hayvan gücü yerini makine gücüne bırakacak. Ve bu da ne anlama geliyor? Büyük fabrikaların kurulmasına ve buralarda seri üretim yapılmasına neden oldu. E tabi fabrikalar kurulunca şehirlerde iş imkanı oldu. Bu da ne yapacak? Köyden şehirlere doğru göç olmasına neden olacak. Özellikle sonradan çıkan çekirdek aile yapısı, işçi sınıfı gibi, sendikalar gibi birçok unsur da bu göçlerin ardından, yani sanayi inkılabının ardından ortaya çıkmıştır. Günümüzde ise artık yavaş yavaş işin içine robotlar girmeye başladı. Ve makinelerin yerinde robotlar almaya başladı. Ve ileride belki de komple bütün işleri robotlar yapacak. Bunu bilemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Geçmişten günümüze doğru üretim araçları hep değişmiştir. Ve değişmeye de devam edecektir. Şimdi karşılaştırma yaparak devam edelim. Geçmişte ne vardı, günümüzde ne vardı diye. Şimdi geçmişte tarlalar saban ile sürülürdü. Ee, resimde görüyorsunuz oradaki insanın elinde olan tahta çubuk şeklinde duran şey. Yani saban ve öküzlerle sürülürdü. Ama günümüze geldiğimiz zaman traktör var. Traktörle sürülüyor. Yani makine ile sürülüyor. Sabanda kol gücü, hayvan gücü vardı ama traktörde tamamen makine gücü var. Sabanla sürebileceğiniz alan kısıtlıdır. Zaman çoktur. Yani çok fazla zaman gider. Ama traktörle değil, daha az zamanda ve hiç yorulmadan kocaman araziyi sürme şansınız var. Tamam, tarlayı sürdünüz. Şimdi bir de bunun biçme zamanı var. Biçme zamanında geçmişte orakla veya tırpanla, resimlerde de görüyorsunuz. Bunlarla yapılırdı. Yani tamamen kol gücüyle yapılırdı. Ama sanayi inkılabından sonra özellikle günümüzde ise Biçer döverler var. Artık biçer döverler kocaman araziyi çok kısa sürede biçimini bitiriyor. Yine burada da görüyoruz ki yine kol gücü yerini neye bıraktı? Makine gücüne bıraktı. Ve aynı zamanda yine bize zaman tasarrufu sağlamıştır diyebiliriz. Peki ekinimizi biçtik. Sıra geldi onu una dönüştürmeye. Bunun için de değirmene ihtiyacımız var. Geçmişte bu değirmenler su veya rüzgar gücünden yararlanarak yapılıyordu. Yani suyun gücünü veya rüzgarın gücünü kullanıyordu. Kısaca doğa gücünden, doğal olan varlıklardan yararlanıyoruz diyebiliriz. Ama günümüzde ise un fabrikaları var. Hem de bunlar modern bir şekilde ve çok rahat bir şekilde buğdayı una dönüştürebiliyorlar. Yine ne oldu? Evet, geçmişte olan bir üretim aracı günümüzde yerini başka bir şeye bırakmış oldu. Yine geçmişte de kıyafetler elde örülürdü. Annelerimiz ne yapardı? Alırdı eline e, iğneyi, ipliği, bizler için atkılar, kıyafetler örerdi. Şimdi günümüzde ise artık bu işin rengi de değişti. Tekstil fabrikaları kuruldu. Yani sanayi inkılabından sonra artık makine bizim yerimize bütün kıyafetleri dikiyor. Hem de çok hızlı bir şekilde. Büyük bir zaman kazandırarak bize. Şimdi örnek veriyorum. Normalde elde bir kazak öreceksiniz. Bu en az iki üç gününüzü alır. Ama fabrikada öyle değil. Ne oluyor? Saatte binlercesi üretiliyor. Bu da ne anlamına geliyor? Seri üretim olması anlamına geliyor. Fiyatların ucuzlaması anlamına geliyor. Yani yine biz geçmişten günümüze değişen bir üretim aracını daha gördük. Bir diğeri de ulaşım. Yine ulaşım alanları büyük değişiklikler oldu. Geçmişte ulaşım neyle sağlanırdı? Hayvanlarla. İşte deve, at, eşek, katır bunlarla sağlanırdı. Ama günümüzde özellikle sanayi inkılabından sonra buhar gücünden çalışan lokomotifler icat edildi. Artık bunlar hayatımıza girmeye başladı. Günümüze geldiğimizde ise uçaklar var, gemiler var, hızlı arabalar var, motosikletler var. Yani ulaşım çok daha hızlanmış durumda. Yani yine bu aslında bize zaman tasarrufu sağlıyor. Şöyle düşünelim. Geçmişte bir yerden bir yere atla gideceksiniz. Bu çok uzun sürerdi. Ama günümüzde arabayla çok kısa sürede gidebilirsiniz. Hatta uçakla çok daha kısa bir sürede de gidebilme şansınız var. Yani aslında bu dünyanın her yerine birbirine yakınlaşmasına neden oluyor diyebiliriz. Biz bu dersimizde kısaca üretim araçları geçmişten günümüze nasıl değişerek geldi ona baktık.